Gelelim altcoin'ler ve Bitcoin e, yükselişleri nereye kadar devam edecek? Özellikle altcoin'lerin yükselişleri nereye kadar devam edecek? Asıl harıl harıl içten içe yaşayacağımız boğa ne zaman? Onu da söyleyelim. Sevgili arkadaşlar bakın burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm, analizlerimdir. Lütfen sizler de ona göre yorum ve analizlerinizi yapın. Şimdi gelelim altcoin'lerde ve Bitcoin'de arkadaşlar yükselişler başladı. Özellikle Fed Başkanı Powell'ın işte Bitcoin hakkındaki olumlu açıklamalarıyla beraber ne oldu? Piyasalar hareketlenmeye başladı. Özellikle kripto para piyasası. Şimdi e, boğa asıl harıl harıl yaşayacağımız boğa ne zaman? Onu sizlere bakın ben hep ne demiştim? İşte Bitcoin A T H, ondan sonra ardından e, Bitcoin dominans, böyle Bitcoin yataya bağladıktan sonra Bitcoin dominans yavaş yavaş şöyle bir hareketlenmeye başlayacak, yani düşmeye başlayacak. Ondan sonra diyorduk ki Ethereum, bakın Ethereum yükselmeye başlayacak.